Mutlulukçuya hoş geldiniz. Bu bölümde zihnimiz, beynimiz bilgiyi nasıl işliyor ve kendimizle nasıl daha sıcak, daha samimi, daha faydalı bir iletişim kurabiliriz? Bunu konuşuyor olacağız. Genelde danışanlarımdan istediğim bir şey var. Diyorum ki sorduğum soruları, yani seans sırasında değilse, gerçek zamanlı değilse sorduğum soruları mümkün mertebe yazarak cevaplayın. Yazarak düşünün. Hatta yazmakla da kalmayın. Yazdıklarınızı kendinize sesli şekilde okuyun. Genelde de aldığım tepki şu şekilde: Sarp Bey, zaten bildiğimiz bir şeyi yazsak ne olacak? Bildiğimiz bir şeyi kendimize sesli şekilde okusak ne olacak? Çok güzel soru. O zaman zaten bildiğimiz şey diyorlar ya, o bilmek nedir? Biraz ona bakmamız lazım. Bilmek aslında beynimizin, zihnimizin, hafızamızın tamamında var olan verinin sadece farkında olduğumuz kısmından ibaret. Bilinçli şekilde bilmek. Ve bu farkındalık o koca muhteşem beynimizin sadece serebral korteks dediğimiz en üst katmanında, kabuğunda gerçekleşiyor. Ve bu kabuğun boyu yarım santim, kalınlığı yarım santimi aşmıyor. Yani beynin sadece en üst katmanı ve o kadar ince bir yerden bahsediyorum. Fakat ne var ki çoğumuz farkında olduğumuz kısmını eksiksiz, doğru ve tam olarak kabul etme eğilimindeyiz. Farkında olduğunuz kısım bildiğiniz şeyin %90'ı da olabilir, %10'u da olabilir. Bunu ölçümlemek mümkün değil ama bilgiyi birazcık devir daim etmek. İşte bu bölümün aslında konusu bu. Şimdi yine bir örnek üzerinden gidelim. Beynimizi, bildiğimiz her şeyi, hafızamızı bu şişe olarak düşünelim. Her şey bunun içinde değil mi? Bu kara lahana, kereviz, limon ve salatalık suyundan oluşan bir karışım. Şimdi gördüğünüz gibi şu üstle alt taraf <laughs> aynı şişenin içinde olmasına rağmen birbirinden ayrışmış durumda. Serebral korteks dediğimiz en üst katman şuradan ibaret. Ben eğer bunu çalkalamadan pipeti sokup üzerinden bir lokma alırsam ağzıma bir tat gelecek. Diyeceğim ki bu şişeden bir şey içtim. Bu şişenin tadını biliyorum ama gerçekten bu şişenin tadını biliyor olur muyum? Yoksa sadece işte bu neyse kara lahana ve salatalık olduğunu tahmin ettiğim bir şey. Kereviz ve işte salatalık her neyse homojenize etmeden bunun tadını tam olarak anlayabilir miyim? Anlayamam değil mi? Ama beynimiz burada. Her şey bunun içinde. Her şeyi biliyorum ya. Ama farkındalık en üst kısım gerçeği yansıtıyor mu? Halbuki ben bunu çalkalarsam beynimin içindeki bilgiyi devir daim ettirmek gibi ne oldu? Bir anda her şey birbirine karıştı değil mi? Aslında her şey birbirine karışmadı.
Her şey tam olarak yerine oturdu. Ve bundan şimdi bir yudum aldığım zaman işte gerçekten bu şişenin içindeki şeyin tadını bana doğru şekilde temsil edebilecek o yudum. Bizim de bilgiyi devir daim ettirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Hani dedik ya, farkında olduğumuz bilgi serebral kortekste, beynin en üst katmanında yarım santimi geçmeyen kalınlıktaki kısımda oluyor dedik. Bir de tabii beyin sapı var. Beyin sapı da uyarılmaktan ibaret. Aslında bilincin iki kısmı var. Uyarılmak ve farkındalık. Farkındalık serebral korteks, en üst kabuk. Uyarılmak da beyin sapı. Uyarılmanın da iki cinsi var. Dışsal uyarma, yani duyu organlarımızla hayatı yaşayarak hayatın bize sundukları tarafından uyarılmak ve düşüncelerimiz tarafından uyarılmak. Şimdi bildiğimiz bir şeyi eğer devir daim etmezsek bu içsel uyarmaya giriyor. Çünkü mesela çoğunuz olmuştur. Bir arkadaşınızla bir kavga etmişsinizdir. Ondan sonra onu 10 kez bile kafanızda canlandırsanız kendinizi sinirlenirken bulursunuz. Çünkü zihniniz bilir, ben bunu hafızadan çekiyorum. Şu anda yaşanmıyor ama yine de sanki gerçekmiş gibi bir biyokimyasal reaksiyon oluşturur bu vücudunuzda. Zihnimiz böyle çalışıyor. Şimdi eğer ben zaten bildiğimi düşündüğüm şeyi dışarı çıkarmazsam beyin sapı serebral korteks, beyin sapı serebral korteks ne oluyor? Bir patinaja giriyorum. O bilgiyi dışarı çıkarmam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Çok güzel. Beyni bir ülkeyi yöneten bakanlıkların toplamı gibi düşünelim. Beynin değişik kısımlarını. Çünkü beyin birçok değişik kısımdan oluşuyor. Yani limbik sistem var, temporal loblar var, osipital lob var, ön loblar var. Çok teknik detaya girmeden şöyle söyleyeyim. Dedik ya, farkında olduğumuz şeyi eğer kendimizle teati etmiyorsak serebral korteks ve beyin sapı arasında bir patinaj içindeyiz. Ne yeni bir şey giriyor ne yeni bir şeyin farkına varıyoruz. En azından farkına varmamız çok zor. Peki yazdığımız zaman ne oluyor? İşte o zaman bilgiyi dışarı çıkarmış oluyoruz. Ve beynin diğer kısımları da ister istemez düşünce sürecimizin ve farkındalık sürecimizin içine dahil oluyorlar. Bunu bir anlamda içsel bir beyin fırtınası gibi düşünün. Bakanlar Kurulu toplanıyor. Beynin her bölgesi toplanıyor. Mesela yazmak. Yazmak dediğimiz şey bildiğimiz bir şey yazıyoruz değil mi? Sonuçta bildiğimiz şeyi ön lobdan çekiyoruz. Düşüncelerimizi toparlıyoruz. Ne yazacağız? Şimdi yazmamız lazım. Yazmamız için motor beceriler işin içine giriyor. Yani beyincik işin içine giriyor. Yine ön lob işin içine giriyor. Yazıyoruz. Peki bir taraftan yazdığımız şeyi görüyoruz da yazmak için bakmamız lazım. İster istemez görüyoruz, okuyoruz. Siz zannediyorsunuz ki ne var? Ben zaten kendi yazdığım şeyi görüyorum. Beyin bunu bilmiyor. Optik sinir içeriye sadece gördüğünü iletiyor. O talamusa gidiyor. Bütün dışarıdan gelen her şeyin toplandığı merkez. Talamus da onu görsel korteks dediğimiz osipital loba gönderiyor. Osipital lob da diyor ki ah böyle bir el yazısı geldi. Bunu atıyor hop Beynin üst katmanlarına, sofistike katmanlarına ne gördüğünü anlamak ve şifreyi çözmek için. Ve siz diyorsunuz ki bu benim yazım. Ben yazıyorum zaten bunu. Ama ne oldu? İçerideki bilgiyi ister istemez çalkalamış oldunuz. Optik sinir girdi işin içine. Talamus girdi. Görsel korteks, osipital lob girdi. Osipital lobdan dağıldı bunlar. Tekrardan başka bir yere. Bilgi devir daim oldu. Peki diyeceksiniz ki bu gerçekten işe yarıyor mu? Gerçekten işe yaramasa şöyle bir şey vardır değil mi? Yazarlar mesela ne yazmak istediğini bilir ama tam olarak ne yazacağını bilemez. Ama oturup yazmaya başladığı zaman bir anda 20-25 sayfalık yazı çıkabilir. İşte bu anda olmak, akışın içine girmek. Çünkü tıpayı açmak gibi. Bu devir daime bir başladınız mı ister istemez beynin diğer yerlerindeki bilgiler de işin içine giriyorlar ve siz daha önce farkına varmadığınız şeyleri fark ediyorsunuz. Peki yazdıklarınızı yüksek sesle kendinize okumak. Yine okumak için optik sinir var işin içinde. Çünkü okumanız için görmeniz lazım. Osipital lob giriyor. Seslendirmek için beynimizin sol tarafında Broca ve Wernicke'nin bölgeleri dediğimiz iki tane kısım devreye giriyor. Bunların bir tanesi konuşmayı üretmek, öbürünü lisanı ve insan konuşmasını anlamlandırmak için kullanılan bölgelerdir bunlar. Temporal lob giriyor, yine talamus giriyor. Yani ne yapıyoruz? Yine bilgiyi devir daim yapmış oluyoruz. Her şey birbiriyle iç içe geçiyor, konsolide oluyor. Ve bu sayede gerçek anlamda farkındalıklar yakalamanız mümkün. Mesela bir arkadaşınızla konuşmak genelde iyi gelir değil mi? Aslında orada arkadaşınızın size söylediklerinden çok kendi kendinize konuşmaktır iyi gelen. Kendi sesinizi duymaktır. Diyorsunuz ki ne var yani, zaten bildiğim şeylerden bahsediyorum. Deli miyim ben kendi kendime konuşacağım? Bu kendi kendinize konuşmak değil, kendinizle konuşmak. Arada çok büyük bir fark var. İletişimden bahsediyorum. Çünkü söylüyorsunuz, söylemek için zaten onları oluşturmanız lazım. Söyleyeceğiniz şeyleri, bilgilerinizi topluyorsunuz, işliyorsunuz, söylüyorsunuz. Söylediğinizi ister istemez duyuyorsunuz. Hani derler ya, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Duyuyorsunuz. O duyduğunuz şey kulak, talamus, temporal lob, temporal lobdan hop ilgili beyin bölgelerine aktarılıyor ve devamlı bir sağlama içinde. Bu duyduğum gerçek mi, doğru mu? Yeni şeylerin farkına varıyorsunuz. Müthiş bir şey yani. Müthiş. Ayrıca en yakın arkadaşınızla konuşmak tabii ki güzel bir şey ama kendi kendinize konuşurken bunun ekstra avantajları var. Mesela başkasına anlatmaktan rahatsızlık duyabileceğiniz bir şeyi kendi kendinizle açıkça konuşursunuz değil mi? Zaten biliyorsunuz ya. O yüzden kendi kendinize konuşabilirsiniz. Şimdi bilmeniz gereken, hatırlamanız gereken iki tane şey var. Birincisi şu iki kulağınızın arasında duran şey.
Beyniniz, zihniniz kainatın bilinen en hayranlık uyandıran varlığı ve sizi kainatın en yüce varlığı olarak adlandırılan insan yapan şey. Ve sınırları elbette ki vardır ama inanın onu daha iyi kullanmaya başladığınız zaman siz o sınırlara muhtemelen dokunamayacaksınız. Yani bu kadar muhteşem bir varlık. Ve bu muhteşem varlığın bütün fonksiyonu aslında nöron aktivitesi dediğimiz o ışık hızından bile daha hızlı şekilde bir elektriklenmeyle gerçekleşen sinirsel nöron aktivitelerinden ibaret. Ne kadar çok nöron aktivitesi o kadar çok stimülasyon, o kadar çok uyarılma. Ne kadar çok uyarılma, o kadar çok bağlantı, o kadar çok deneyim, o kadar çok farkındalık. Şimdi siz bu nöron bağlantılarının direksiyonuna geçip mümkün mertebe, tabii hepsini değil, hepsini kontrol etmek mümkün değil ama bilinçli şekilde onlara bir yön vermeye çalıştığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Gelişmek oluyor, farkındalık oluyor, iyi hissetmek oluyor. Peki onları kontrol edemediğiniz zaman onlar sizin sanki çıldırmış ve altınızdan fırlayıp gitmek isteyen bir at gibi olduğu zaman o nöron aktivitesi ne oluyor? Kaygı, stres, değil mi? Panik ataklar, mutsuzluk. O yüzden o nöron aktivitesini mümkün mertebe kontrol edebilmek için de işleyişi bilmeniz gerekli. Ben burada çok detaya girmiyorum. Yani bunları tabii okulda bize 2 yıl okutuyor, 1,5 yıl okuduk. İşte neresi ne yapar ama bilmeniz gereken tek şey burada bilgiyi devir daim etmenin önemi. Bu bölümde zaten bundan ibaret. Ayrıca şunu da unutmayın ki insan beyni çok kompleks bir yapı. Yani mesela işte ve nasıl hissettiğiniz, ruh haliniz, aslında var olduğunuz her şey bir parametreler bütününden ibaret. Mesela yürümek, değil mi? Yürümek aktivitesi. Yürümeyi regüle eden beyin kısmı aynı zamanda duygusallığı ve karar verme, yani duyguları ve karar verme merkezini de yöneten kısım. Buna ne diyeceksiniz? Mesela duymuşsunuzdur, bazı insanlar yürüyüşe çıkmaktan çok büyük keyif alırlar. Niye keyif alırlar? Çünkü yürümek zaten fiziksel aktivite, stres hormonunu, kortizolu baskılıyor. Dolayısıyla daha net düşünebiliyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Aynı zamanda yürürken ister istemez o duyguları ve karar verme merkezini de çalıştırdığınız için orada bir stimülasyon, bir etkileşim oluyor ve nöron bağlantıları sayesinde belki yürürken aklınıza müthiş bir şey geliyor, müthiş bir fikir geliyor. Bir problemi yürürken çözüyorsunuz. Her şey birbiriyle bağlantılı. Dolayısıyla ne kadar çok nöron aktivitesi ve o nöron aktivitelerini ne kadar çok siz istediğiniz şekilde kontrol ediyorsunuz, o kadar iyi yaşamak.
Diyerek bu bölümü toparlıyorum. Zannediyorum söylemek istediğim her şeyi söyledim. Bir şey daha var. Hani dedik ya, cevapları veya kendi kendinize düşünürken bir şeyleri yazmak çok önemli. Yazarken de lütfen el yazınızı kullanmaya özen gösterin. Bilgisayarda, daktiloda, işte bilmiyorum daktilo kullananınız var mı hala ama bilgisayarda yazmayın. El yazınızla yazın. Çünkü evet, bilgisayar kullanmak da bir motor beceri ama el yazısı başka bir motor beceri. Ve aynı zamanda bir şeyleri yazarken orada ruh halinizi görme şansınız da oluyor. O direkt içinizden dökülen bir şey. Kendinizi çok iyi hissederken ki el yazınız, sizi çok rahatsız eden bir şey yazarken ki el yazınız birbirinden farklı olacaktır. Bir bilgisayar koyduğunuz zaman, teknolojik bir araç koyduğunuz zaman aslında kendi duygularınızdan uzaklaşmış oluyorsunuz. O yüzden mümkün mertebe el yazınızı kullanın lütfen. Zannediyorum söylemek istediğim her şeyi söyledim. Bir sonraki bölüme kadar hepinize sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.